Diatlov'u izleyebiliriz. Mesela bak Nygma'nın bu yeni video mu bu?
Var mı?
18 Aralık 2019.
Şu köy hakkında biraz bilgi verir misin?
Yani ne diyebilirim ki?
Sürekli oluyor mu bu olaylar?
Sürekli yani.
Buna hakim misiniz?
Kesintisiz. Ya yoksa çok güzel bir yer. Ama yaşanacak bir yer değil. Onların yüzünden.
Dur bakayım, Mert bir şey attı. Sen ne attın?
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
Niyetimiz rast.
Çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Çalıp çırpmak değil. Döküp kırmak değil. Döküp kırmak değil.
Abi neye vuruyorsun, saçmalama.
Bak Allah'ım ateş ederiz ha. Bizde silah var. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
<laughs> Bizde de silah var. <laughs> Ey Allah'ım ya. Niyetimiz rast. Evinizi sikip gideceğiz yazmış bir tane. <laughs> Sağlıklı utanma olmaz baba. Ben çıkıyorum. Çok saçma tabii, senin zevkini bilemem.
2014 yılında 3 arkadaş kötü varlıklar tarafından ele geçirilmiş olduğu söylenen Y köyüne gidip onların gerçek mi yoksa sahte mi olduğunu öğrenmek ister. Batuhan isimli şahıs bu olayları bir forumda paylaştıktan sonra başta da izlediğiniz ve olayları dinleyen kişi olan Poyraz yaşananları merak eder.
Yaşananları tekrar anlatır mısın?
Abicim şimdi iki kez gittik oraya biz. Bundan 3-4 sene önce ilk gidişimiz arkadaşlarla. Ya feci şeyler oluyor. Yani video kayıtlarımızda
<laughs> Bak bu video harbi korkunç bu arada. <laughs>
yani gece çekim yapıyoruz biz. Mezarlıkta bir şeyler gözüküyor. Camdan bir şey geçiyor.
Oğlum sizin ne işiniz var harbiden orada ya?
Yani sürekli bir şey oluyor yani. Bir huzursuzluk var. Yani insanlara da soruyoruz. Fazla bir şey anlatmıyorlar. İnsanlar da öylesine duruyor yani. Tarlaları var. Yani mecburiyetten duruyorlar. Duranlar da.
Bu olaylar hep geceleri mi oluyor?
Çoğunlukla ama gündüzleri de tekin yerlerde oluyor.
Uzun boylu. Önünü kesiyor. Rahatsız ediyor.
İnsan ama değil
Ya öyle diyorsunuz da bak ben de gençken öyleydim ya. Çocukken böyle birileri bir şeyler anlatırdı, merak ederdik. Hadi bilmem nerede ev varmış, içinde bilmem ne oluyormuş, hadi gidelim. Yani deli cesareti o işte.
mi?
İnsanımsı.
Nasıl?
İnsanımsı. Uzun boylu, insanımsı.
İnsanımsı derken?
Yani insana benziyor. Ama çok farklı.
Ve olayların yaşandığı yıla, yani 2 yıl öncesine gidelim.
Şu an yolda mola verdik. Köyden görünen bir manzara ve şehrin manzarası. Eğer kamerada görünüyorsa kameraman arkadaşım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an köye gelmiş bulunmaktayız. Çünkü köyün mezarlığı ve birkaç ev var gördüğünüz gibi. Kameraman arkadaşım çekerse tabi. Ve manzara müthiş yani köydeki.
Karşıyı çek.
Zaten yollar yeni yapılıyor.
Ama incin top oynuyor. Kimse yok.
<laughs> Demeyin öyle.
Yollar yeni yapılıyor.
Gideceğimiz yer ne taraf?
Camiyi bir çekebilir misiniz kameraman arkadaşım?
İşte bu üç arkadaş öncelikle köyde gezintiye çıkar
Tamam. Üç arkadaş köyde gezintiye çıkıyorlar.
ve kuytu terk edilmiş evleri gözlemler.
Saat kaç?
Saate bakayım.
Ve videoya çekiyorlar. Tamam.
Akşam namaz kaçta okunuyor?
Açarım açarım, dur şimdi.
Evet, tam akşam namazına geldi.
Abi cemaatin burada olması lazım.
Ben
Bir de şu yıkama yerine gidelim.
bir lavaboya gideyim de bekleyin bir beni.
Gasılhaneye gidelim arkadaşım, gel.
Beni bekleyin, ben bir süre gidiyorum.
Tamam.
Chatten bir de bizim köy abi diyor.
Köyün bulunduğu köprü şu an karşımızda.
Biraz çek.
Bu otostop çekerek buraya kadar geldik. Şimdi bir daha otostop çekeceğiz. Köye yavaş yavaş gideceğiz.
Tabi araba gelirse.
Tabi araba gelirse.
Bakın.
Kameraman arkadaşım şöyle bir çekersen köprüyü.
Aha, araba geliyor.
Evet, kaydı durdurmuyoruz ve aşağı doğru gidiyoruz. Çok az kalmış İlker arkadaşım dinlemesine göre. Buradan sonra azıcık gideceğiz ve köyü başlıyoruz.
Oğlum Nygma korkun diye video yapmıyor. Olayları inceliyor ya.
Bu yerler bizde köy başlıyor herhalde. Gördüğünüz gibi.
Orada gayet net çekimdeler ha. Adım adım.
Köyde kimse yok ki ya. Bu nedir ya?
Harbiden kimse yok.
Bir yukarı doğru çıkalım mı?
Yanlış mı ya?
Nazar boncukları falan asılı ama orada. Şşş, bir versene şu kamerayı bir ver.
Şimdi gizli çekiyoruz abi.
Şimdi gizli çekeceğiz arkadaşlar. Bir ev var burada, nazar boncukları dolu.
Baba handicam. Yani böyle elde çekimler zaten gerginliği veren o, anladın mı? Çünkü bir düzen yok yani. Sürekli dalgalanıyor, sürekli böyle anlık dönüşler falan. O korkutuyor adamı. Siz onun tribine giriyorsunuz.
Bir süre sonra kapısı açık bir ev görürler. Burası onları çok da iyi karşılamayacaktır.
Ah, siktir.
Selamünaleyküm. Kimse yok mu? Uyuyorlar mı acaba?
Girme oğlum. Girme lan, özel mülk, girme.
Selamünaleyküm.
Girme girme. Çık boşver.
Çamaşır makinesi çalışıyor. Allah. Selamünaleyküm. Kimse yok mu? Allah'ım yarabbim ne oluyor lan?
Bak ben böyle bir sahneyle karşılaşsam, elimde kamera olsa onu böyle havaya fırlat. Korkma. Diye fırlatıp diye giderim. <laughs> Hiç düşünme. Aynen böyle. Olmadı ya, mikrofon şey yapıyor oğlum, sesi kısıyor, yoksa patlatsa korkuturdum.
Ah.
Oğlum ne oldu?
Ah. Abi bir şeyler oluyor evde.
Lan manyak mısın? Ne oldu?
Abi git bak. Allah'ım yarabbim.
Dostunu düşünen arkadaş be. Dostunu düşünen arkadaş.
Ah.
Git bak.
Allah'ım yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi bir şey oluyor. Lan kapılar üstüme kapandı.
Oğlum bunlar geçen kapalı oldu.
Evde yaşanılan paranormal olaylar onlara bu işin ciddi olduğunu göstermişti.
Niye açmışlar ki şimdi? İnşallah girebiliriz.
Ardından bu ev hakkında bazı bilgiler edinmek için birine danıştılar.
He, araştırma devam ediyor.
Garip biri.
Kızım var lan. Girebilir miyiz? Yürü yürü yürü. Yürü yürü yürü. Kamerada bir mahsur var mı? Herhangi bir mahsur.
Oraya mı gittiniz?
Evet.
Neden?
<laughs> Bütün chat'in sorduğu soru. Neden?
Kontrol etmeye gittik.
Tek mi?
Ya işte ben ve iki arkadaşım.
Onu gördünüz mü?
Kimi?
Kimi?
Evin sahibi.
O taşınmış diyorlar.
Onu evet.
Hayır, orada yaşıyor.
Orada mı yaşıyor?
Nasıl yani?
Ev kapısı açık ev.
Kapısı açıktı.
İçeriler dağınıktı.
Onlar kapıyı sürekli kilitlerdi.
Allah Allah. Ev bomboş, terk edilmiş.
Ne diyor lan bu?
Ne diyor lan bu?
E peki o köy, o ev için lanetli falan diyorlar.
Çok yanlış söylemişler. Siz kurcalamayın. Odanın izni olmadan neden girdiniz oraya?
Burada.
Evet.
Siz burada kimle yaşıyorsunuz?
Size ne?
Tek mi yaşıyorsunuz?
Size ne?
Bir dakika, köy zaten bomboş. Sadece biz varız. Biz de birkaç...
Size kurcalamayın dedim.
Konuştukları kişinin garip davranışları ve sonrasında yaşanılanlar köydeki söylentileri kuvvetlendiriyordu. Köydeki küçük bir çocuğun bildiği bazı şeyler vardı.
Bak bak oynuyor.
Oğlum çalışmıyor ya. Neresinde oynuyorsun?
Normal oynuyor. Bak çalıştırıp oynamıyorum ki. Ben böyle oynuyorum. Çalışsana sürücü.
Neyse ya. Buraya ne için geldiğimizi bilirsin sen.
Bilirim.
Burada film çekiyoruz değil mi biz?
Evet.
Bir şeyler görmüşsün, bir anlat bakalım.
Evet.
Ne gördün?
Ama şu ağacın yanında bir kara adam.
Hı? Nasıl?
Kara işte. Gözleri...
Bir dakika bir dakika. En baştan anlatsana. Olay ne?
Olay.
Evet.
Ağaç var ya.
Evet.
Dur göstereyim.
Göster.
Aha. Ben geçen gün hastayım. Hasta hasta dışarı çıktım oradan.
Hı hı.
Burada kara adam vardı. Mavi gözlü.
Hı hı.
Bana baktı. Vücudu da neydi?
Ezberi unuttu.
Siyah.
Nasıl yani?
Ben koştum aşağı kadar.
Vücudu siyah mı?
Evet. Aşağı doğru koştum koştum koştum.
Hı hı.
Bir baktım yok oldu. Geri geldim.
Burada bekliyordu seni.
Başka bir evde gizlice araştırma yaparken sıra dışı
<laughs> Lan kanalı diyorlar. Kanalı ne işin var lan senin köylere gidiyorsun? Otursana amına o evinde yayını yapsana. Korkutuyorsun insanları.
bazı şeyler görürler. Bunlardan biri de tek gözlü bir bebek fotoğrafı.
Abi
Çekelim gene.
Oğlum
bir dakika dur.
bir şey buldum lan. Bir dakika ya.
Neden? İçinde büyü mü yapılmış lan buna?
Bozma, örümcek ağı var. Bozma.
Oha be. Bismillah. Bu ne lan? Lan bu ne?
Gitme.
At at at. Oğlum birisi taşak geçiyorsa yemin ediyorum. Allah kahretsin. Bebeğim lan yoksa?
Köydeki olaylar doğru ya lan.
Abi bir şey yok, bir şey yok,
Bu nedir abi?
Tek gözlü bir bebek fotoğrafı.
korkmayın. Bir bakayım dedim de.
Oğlum bir şey buldum lan.
Ne lan?
Bir dakika ya. Bu nedir abi?
İçinde büyü mü yapılmış lan buna?
Bozma, örümcek ağı var. Bozma.
Oha be!
Çok kötü kokuyor burası ya.
Merhaba. Allah kahretsin.
O ne lan?
Lan. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Lan bu ne?
At at at.
Oğlum birisi taşak geçiyorsa yemin ediyorum.
Oğlum.
Lan bu ne, bu ne?
Gece gece dediler gelmeyin diye, çabuk.
Oğlum İsa abinin bebeği mi lan yoksa?
Köydeki olaylar doğru ya lan.
Kaldıkları bir hafta boyunca yaşadıkları onlar için unutulmaz bir gün olacaktı. Öyle ki içlerinden bir tanesi konuşamaz hale gelmişti. Olaylardan 5 yıl sonra konuşamayan arkadaşları için tekrar köye gitmek istiyorlar. Fakat bu sefer daha kalabalık olmalılar. Sosyal medyada çekilişle seçilecek olan kişilerle birlikte köye gidecekler ve yaşananlar tüm gerçekliğiyle bir sinema filmi olacak. Çekiliş 24 Haziran'da görmüş olduğunuz YouTube kanalı üzerinden gerçekleşecek. İsteyen herkes bu çekilişe katılabilecek. Yaşanabilecek
Hadi. Hadi.
bazı olayları çözme konusunda ben de yardımcı olacağım. Şimdilik görüşmek üzere.
Oo. Ben gidiyorum. Ne zaman çekildi bu video? Lan videonun tarihini niye göremiyorum ben? Gözüm mü görmüyor ya şunu? Büyüt. 3 yıl. Aa. Bak demiş ki bir abi köyün ismini Nova Prospect'te atsan onlar da bu konuyu araştırmaya gitseler çok güzel olur demiş. Velet Batur. Mantıklı plan bu arada. Geç kaldık. Bu ne oldu peki? Film çekildi mi? Oğlum hiç takip eden yok mu bu konuyu ya? <laughs> Harbiden yok mu aranızda hiç?